Selamlar dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur arkadaşlar. Dün Türkiye saatlerinde gecenin dördünde XXXTentacion'un yeni bir tane şarkısının, yeni şarkı değil aslında, önceden albümündeki bulunan bir şarkısının yeni bir klibi diyebiliriz. Gecenin dördünde çıktı. Tabi siz on yedisinde izleyeceksiniz bu videoyu. Ben normalde bu şarkıya reaction videosu çekecektim ama videoyu nedense pek içime sinmedi arkadaşlar. Çünkü ben video çıkmadan önce beklentim çok yüksekti. Hani zannediyordum ki XXXTentacion'un hani böyle klipli bir tane, hani kendisini böyle güzel bir sahnesi olacak. Ne bileyim, hiç görmediğimiz falanlar filanlar. Ama videoyu izlediğimde hayal kırıklığına uğradım. Tamam, videonun başlarında bir kurgu yapmışlar. Güzel olmuş fakat e, XXXTentacion'un kısmına geldiğimizde yani sadece duvarlarda kendi resmini görüyoruz. E, yani resmen Google'da artık bir şeyler yapmışlar. Resimlerini duvarda görüyoruz ve etrafında da dans eden insanlar. Yani gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Yani yorumlara da baktım şarkının. Yani yorumlar da hiç iyi değildi. Biliyorsunuz XXXTentacion'un annesi Paragöz çıktı adında bir tane videom vardı. Yani resmen XXXTentacion'un üzerinden böyle para kazanmaya çalışıyorlar diyebiliriz. Özellikle annesi diyebilirim veya XXXTentacion'un team olarak geçiyor. O elemanlar, yani arkadaşları olabilir. Yani Bad Vibes Forever albümü zaten çok da iyi bir albüm değildi. Yani albümde ne kadar şarkı var bakalım. yirmi beş tane şarkı var. Albümdeki tek sevdiğim iki şarkı e, Lil Wayne'le var. Bir de School Shooters falan filan. Bir de Bad Vibes Forever var. Trippie Redd'le falan filanlar ama yani diğer şarkılara baktığımızda sanki daha çok üzerinden, yani ne kadar şarkı koyarsak o kadar para kazanırız kafasıyla bir tane albüm oluşturmuşlar gibilerdi. Yani şarkıyı dinlediğimizde nedense hissiyatını alamıyorduk. Tabii yani tamam, adam öldüğü için çok el, ellerindeki imkan bu kadar da yani illa zorlamaya gerek yoktu bence. Bu şarkıda da mesela yorumlara baktım dediğim gibi e, işte böyle bir şey gerek var mıydı? E, bunu silin. E, niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Niye kariyerini kötülemeye çalışıyorsunuz adamı tarzında yorumlar vardı. Ben tabii ilk başlarda çok yorumlara bakmasam da bugün bir tekrardan göz atayım dedim. Yorumlar hiç de iyi değildi. Dediğim gibi çoğunlukla böyle yorumlar vardı. Buradan da aslında annesinin ve XXXTentacion'un bu artık hangi ekibi midir ne diyelim. Bunları aslında e, sırf para kazanmak için üzerinden böyle prim yaptıklarını düşünüyorum. Zaten bu şarkıda linç yedi diyebiliriz. Yani linç dediğimiz linç yemedi fakat çok tepki gördü. Belki de e, şarkıdaki dislike o kadar çok olmasa da ne, yani bir kesim çeyrek bir dislike almış. Fakat herhalde saygısından olsa gerek, yoksa daha da fazla bir dislike alabilirdi şarkı. Yani saygısızlık olmuş bence, e, dozunda bırakmak gerekiyor. E, yani niye böyle bir şey yapmışlar onu da anlamadım. Valla böyle bir video çekin dedim. Çok kısa bir video oldu ama sizlere dozunda bir şekilde sizlere aktarmak istedim. Umarım e, video hoşunuza gitmiştir. Yani bu tarz haberler klasik falanlar. Yani haber videoları da çekiyorum da telif yiyor arkadaşlar ya. Dediğimiz gibi Cardi B'nin olayı hakkında video çektik. Tutması gerekirken şirketleri telif attı. Masaka falan filanlar. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Böyle rahat da video çekemiyorum. Ee, beklemede kalın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yani desteklerinizden değil aslında e, daha çok bu konu hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Ee, sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.